Görünüyorum. Neyse. Ne yapak lan? Bu telefon ışıklarından falan satıyorlarmış. He, onlardan mı alak? Oğlum. Özlediniz mi YouNow'da yayın yapmamı? Neyse işte gittim şey yaptım. Ee, hmm, telefon tutacağı falan arıyorum. Fakat emin olamadım. altmış beş liraya buldum. Öküz oğlu öküz. yirmi liralık şeyi altmış beş liraya satıyordu Carrefour'da. Ondan sonracığıma emin olamadım yani. Paketinde gitmiş paketlemişler orayı, zamplamışlar, bir şeyler yapmışlar, yapıştırmışlar. Havalandırmaya taksam bu sefer ekran var. Ekranı kapatır. Havalandırmaya takmasam bu sefer vakumu cama taksam bilmem ne. Yani dert oldu dert. Paspas aldım bu arada. Hepsi burada nokta com'dan e, Picanto paspası aldım iki bin yirmi bir. Güzel böyle havuzlu mavuzlu yüz kırk beş lira seksen kuruş. E, yarın kargolayacaklar artık. Bugün tabii olmadı. Çünkü iki saat falan oluyor alalı. E, yarın artık kargolarlar herhalde. Bugün ne? Salı mıydı bugün? Bugün neydi? Salı mıydı? Çarşamba, perşembe falan herhalde bana gelir. Ee, öyle işte paspas olmadan zor yani. Bir de böyle havuzlu falan olması lazımmış. Havuzlu olmazsa dandik oluyormuş. Neyse. Ee, Saso kafa yiyeceğim şimdi. Oruçla zorlanıyor mu? Ar- şey zorlanmıyorum. Oruç. Zorlanmıyorum. Ee, her sene e, tuttuğumuz için şey olmuyor benim için. Pardon. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Neden güldüğünüzü söyleyin şu an. Evet, evet başlıyoruz. Şu an niye güldün? Ne var oğlum? Bir dakika, ben şimdi mesela Müslüman olamaz mıyım yani? Belki ben beş dakika önce bu yayını açmadan beş dakika önce Müslüman oldum. Niye yani? Olamaz mı yani? Hayret bir şey. Niye olamıyorum? Niye olamıyorum oğlum? Allah Allah ya. Ne yapmam gerekiyor? Ulan yine gittiniz beni soktunuz. Şurada bir tane kedi var. Kediyi çekeyim mi? Kedi yavrularını şey yapıyor. Boş ver lan şimdi çek. Şimdi şeyi kediyi çekeceğiz. Millet yayında görecek. Aha şurada diyecek. Gelecek buradakiler hemen buraya. <laughs> Öyle yok artık öyle çekmek mekmek. He, arabayı çek he. Çekek de görünsün o sırada neredeyiz ne oluyor. Saso şimdi vallahi çok keyfim yerinde. Hiç uğraşamam öyle. Geliyorlar böyle. Abi merhaba abi abi. Ses lan. Neyse işte dediğim gibi size bundan sonra böyle kısa kısa araba yayınları yaparım. Ee, YouTube'da kedi manyak manyak bana bakıyor. <laughs> Aramızda bir elli metre falan var. Şunun kulağa bak hele. Şunun kulağına bak. Aptal gibi bakıyor la. Yavruları orada sepette. Ne diyorsunuz oğlum, göremiyorum. Ah gözlüğümü almayı unuttum ya. Gözlüğümü alayım da dur size şöyle bakıyorum. Dürbün. Böyle bakıyorum ki şurada mercek şey yapıyor. Şu elimin deliğinin arasından. O zaman netleştiriyorum. Halime bak. <laughs> Millet gider gözlük alır, lens alır. Şu fakirliğe bak. Dur bakayım. Nasıl oluyor lan? Abi hayırlı olsun, sağ ol. beş namaz rekat hey persona nagatamanda. Abi YouTube'da ne var? Fe, fakir sası hey WhatsApp bilmem ne. Ah, gözlüğümü çok e, unuttuğum için özür diliyorum hepinizden. Onu lan unutmadım mı? Dur. Oğlum hakikaten ya nasıl yaptım ben bu hatayı? Bundan sonraki yayını gözlükle yapacağım, tamam mı? Merak etmeyin. Hayırlı olsun. Sağ ol. Reis diyor. Ne diyor? Kaçırdım. Resident Evil yayını lütfen. Yayın yapacağım bak. Ee, dürbünle, dürbünle yayın yapan yayıncı. Dur bakayım. Yok yok olmayacak. Tamam hadi ben gidiyorum ya. Öf, araba yayınları bir. Bir tane oynatma listesi yaparım, oraya atarım. Kedi geliyor lan. Gideyim de şey yapayım. Park edeyim edeyim. Arkadaşlar şu şeyi bir halledeyim. Ee, yarın, yarın giderim. Ee, şey alırım. Adını söyle. Ee, adı. Araba e, şey. Yarın giderim şey yaparım. Tutucu alırım bir tane. Tutacak alırım. O zaman daha iyi olur. Bu şekilde gerçekten zor oluyor. Tamam. Şey dedim, sol e, ön, ön camın oraya vakumlusundan alayım bunu. Daha iyi olur benim için. Çünkü ekranımı kapatacak. Çok fena. Dur bir dakika. Ekranımı kapatacak çok fena falan istemiyorum. Ee, siz de okuyamıyorum. Çok zor durumdayım gerçekten. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kısa bir uğradım. Ben YouNow'da yayın açacaktım. Ama YouTube'da da açtı otomatik. İdare edin. Hadi görüşürüz. Bay bay.